Kötü günümde kapımı bir kere çalmayan, iyi günümde kapımın önünden bile geçmesin. Hani derler ya, değer verdiğin kadar değerlisin, külliyen yalan. Ne kadar değer verdiysem o kadar değersiz kaldım. Kimin ne mal olduğunu çözdük. Bakma dümene yatıyoruz. Oyununu oynasın, finali ben yapacağım. Bir daha beni üzecek, kıracak kimseyi ne tanımak ne de görmek istemiyorum. Benden uzak, Allah'a yakın olsunlar. Kırıldıktan sonra istiyorlar ki hiçbir şey olmamış gibi davranalım. Bir onlar akıllı çünkü. Seni kaybettiğime hiç üzülmüyorum. Neden mi? Hani derler ya, cana geleceğine mala gelsin. Herkes o kadar masum, herkes o kadar iyi ki sanırsınız cehennemde yalnız ben yanacağım. Gitmek isteyene kal denir mi dayı? Çürümüş cesede sen ölemezsin der gibi. Ben doğrularımda kimseden alkış beklemedim. Yanlışlarımda da kimseden akıl almam. Herkes kendi hayatına baksın. İntikam duygum yok benim. Yanlış yapanı ölmüş sayarım. Benimle kurduğun hayalleri başkasıyla yaşayacak kadar ucuzsan, ben de seni tanımayacak kadar pahalıyım. Gözümden düştükten sonra başkasıyla aldığın nefes umurumda bile olmaz. Yanlışım varsa yanlışım vardır. Ben doğru insanlara yanlış yapmam. Benim yerime mezara girmeyeceksen günahımı da sevabımı da sorgulamayacaksın. Sen bana hangi ahın mirasıydın bilmiyorum ama ben senin ömür boyu rahatsız olan vicdanın olacağım.
Eğer ben senden vazgeçtiysem, kime poz verdiğin, her insanın artık yeter dediği bir nokta vardır. O noktadan sonra ne hatır kalır ne sabır. Sizi defalarca üzen birine sakın sormayın neden beni üzüyorsun diye. Dönüp kendinize sorun neden izin veriyorsun diye. Siz nasıl rol yaparsanız ben de öyle film yaparım. Sıkıntı yok. Bir daha beni üzecek, kıracak kimseyi ne tanımak ne de görmek istemiyorum. Benden uzak, Allah'a yakın olsunlar. Her acıyı tattım, her çileye alıştım da değer verdiklerimin yokluğuna alışamadım. Bana da yazıklar olsun sevgiyi bilmeyene sevgimi emanet ettiğim için. Keşke insanlar ilk tanıdığımız halleriyle kalsalar. Mesafenin hiçbir önemi yok. Burnunun dibinde olsa ne olacak seni anlamadıktan sonra? Bir şey bekliyormuş gibi yapıp içime dünya kadar umudu sığdırmaktan da yoruldum. Kimse ben üzülmeyeyim diye kelimelerine dikkat etmedi. Bazen sadece gidersin. Gerektiği için değil, kalmanın bir anlamı olmadığı için. Kimseden utanacak bir yüz taşımıyorum. Aşağı eğilecek bir baş taşımıyorum. İçi sevgiyle dolu yüreğim var. Kimseye verilecek bir hesabım yok. Sadece Allah'ın emaneti bir can taşıyorum. Beraber gülmeyi özlediğim ama affedemediğim insanlar var. Artık hayallerim suya düşecek diye kaygılanmıyorum. Çünkü onlar düşe düşe yüzmeyi öğrenmişler.
Kimse için fedakarlık yapmayacaksın. İnan bana yeri geliyor, hiçbir şey yapmayan senden kat kat değerli oluyor. Bunu öğrettiğin için teşekkürler hayat. Öyle çok ve içten kırıldım. Canımı yakanlara hesabımı soracak bir tek kelime bile bulamadım. Allah'a bıraktım. Hayattan o kadar çok şey öğrendim ki bir tek insanları kullanmayı öğrenemedim. Kusurumu hoş görün. Soran olursa insanlardan soğudu dersiniz. Sil gitsin canını yakanları, sözünü unutanları ve yalancı aşıkları. İnsanlar böyledir. Senin yerini dolduracak birini bulunca seni unuturlar. Her şerden bir hayır, her zorluktan bir ders çıkardım. Sırtımdan vuranı, alnından kalbimi kıranı, yüreğinden öperek uğurladım. Çok inatçısın diyorlar. Aslında inatçı değilim. Hırslıyım ve mücadeleciyim. Hayat bana buyur hadi hazıra kon demediğindendir belki. Gün gelecek seni görünce hiçbir şey hissetmeyeceğim. Beni avutur gibi yapıp ömrümden avuç avuç çalma be hayat. Yaralar zaten kat kat. Küçükken küseceksen oynamayalım derdik. Peki şimdi ne diyelim, gideceksen sevme mi? Boş vermeyi bileceksin. Çünkü hayat hak etmeyen insanlara üzülecek kadar uzun değil. Ve ben artık güçlü olmak değil, huzurlu bir kadın olmak istiyorum. Unuttuğum kimse yok, silinip giden değerler var sadece. Önemsiz gördüğüm kimse yok, önemini yitirenler var sadece. Kimse tanıdığın gibi kalmıyor, dost bildiklerinin menfaati bittiği gün düşmanlığı başlıyor.
Üzülenlere üzülme diyen çok olur da, üzülenlere niye üzdünüz diye soran hiç olmaz. Herkesin derdi kendisine ağırdır. Ne kadar anlatırsan anlat, karşındaki insan kendi yaşadığı kadarını anlar. Biz para ile adam olmadık, her parası olanı da adam yerine koymadık. Gereksiz çok insana çok şans, çok değer verdim. Hep vefasızlık gördüm, bundan sonra hak etmeyene selam bile vermiyorum. Artık kimin ne hali varsa görsün. Kapıyı göstereceğimiz yerde anlayış gösterdik, ondan böyle oldu. Neden mi bu kadar yalnızım? Hayat diyorum. İçimdeki vefasızlar, sırtımdan vuranlar diyorum. Ah almayın, Allah öyle bir yerden çıkarır ki kaldıramazsınız. Nazlanacak kimsen olmayınca anlatamadıklarını yüreğine hapsedersin, ağırlığı yüzüne yansır, acıların gözlerinden akar ama iyiyim dersin. Yıkılma, dik dur, kendi işini kendin yap. Çünkü bu zamanda hiç kimseden fayda yok. Sana eskisi gibi ilgi göstermiyorum diye beni değiştirmekle suçlamak yerine kendine acaba ben ne yaptım da soğudu benden diye sorsan keşke. Ne kadar mal mülk sahibi olursan ol, ne kadar kaliteli giyinirsen giyin, karakterin yoksa fakirsin. Başımıza ne geliyorsa o öyle biri değil, o yapmaz dediğimiz insanlardan geliyor. Ben Ömer Hançeri. Sürekli söylüyorum, deklare ediyorum, sevgiler paylaşıldıkça çoğalır diye. Rabbim yüreğinizdeki o güzel sevgilere hiçbir zaman gölge düşürmesin inşallah. Hepimiz emanetçiyiz aslında, emanet bir can taşıyoruz. Bu taşıdığımız cana güzel davranalım, üzmeyelim, incitmeyelim, kırmayalım. Karşımızdaki insanı önce kendimize yapılmasını istemediğimiz şeyi başkasına yapmayın parolasını düşünerek, atasözünü düşünerek davranalım. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız, iyi ki benim candan, yürekten kıymetli ve değerli dostlarımsınız. Lütfen videolarımızı beğeni, yorum ve paylaşımlarla desteklemeyi unutmazsanız çok sevinirim. Ve bizim sizlerle paylaştıklarımızı sizler de kıymetli dostlarınızla paylaşırsanız bundan ekstra onur duyarım. Saygılarımla. İyi ki varsınız, iyi ki benim candan, yürekten dostlarımsınız. Hepinizi çok seviyorum.